Denizli Cerrahi Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Uzman Doktor Aydın Çeliker, koronavirüsten korunmak amacıyla evinden çıkması sınırlandırılmış olan kalp rahatsızlığı başta olmak üzere özellikle ileri yaştaki kronik hastaların yaşadıkları sağlık sorunları ile ilgili DEHA Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Her hastanın durumu aynı değil. Bizim kalp hastalarının bazı gruplar var ki her ay hastaneye gelmesi gerekiyor. Belli zamanlarda belli testlerin yapılması gerekiyor. Biz bu hastalara gerekli önlemleri, maksimum önlemleri alarak biz kurum olarak hastanemizde gerekli bütün önlemleri fazlasıyla alıyoruz. Gerek dezenfeksiyon gerekse sosyal mesafe anlamında. Yine kontrollerini aksatmadan gelip gitmelerini mutlaka öneriyorum. Ama zaruri olmayan hastaların bu süreçte genel durumları iyi olduğu sürece evlerinde kalabilirler.
Son süreçte yaşanan evden çıkma yasağı kapsamında hareket anlamında daha sınırlı bir yaşantıya geçen özellikle yaşlı hastaların sağlık kontrollerini aksatmaksızın devam ettiklerinin altını çizen uzman doktor Aydın Çeliker, bu konuda hastane ve doktorlar olarak ellerinden geldiğince hastalara yardımcı olmaya çalıştıklarını belirtirken hastaların da uyması gereken belli başlı konular olduğunu ifade etti.
Eğer imkanları varsa, örneğin bir bahçesi varsa, yani evinin etrafında kalabalık olmayan, evden çok uzaklaşmadan dolaşabilecekleri alanları varsa bu hastalarımızın hareket etmelerini ben mutlaka öneriyorum. Çünkü biz bu dönemde gördüğümüz hastalarda özellikle hareketsizliğe bağlı olarak kilo artışları, tansiyon yükselmeleri ve fiziksel kapasitede azalmalar görüyoruz. Bu hastalar tekrar normal hayatlarına döndükleri zaman güçlük çekecekler çünkü ve aktivitelerini mutlaka korumaları önemli. İlaçlarını düzenli kullanmaları, aksatmamaları önemli. Ayrıca hekimleriyle irtibat halinde olabilirler. Örneğin artık online görüşmelerle, teknolojinin imkanlarından faydalanarak hastalarımız bizlerle görüşebiliyorlar. Gerekli önerileri bizlerden alabiliyorlar. Bu şekilde takiplerini ve tedavilerini sürdürmelerini mutlaka öneriyoruz.
Evlerinden çıkma konusunda sıkıntı yaşayan hastalarla online olarak da iletişime geçebildiklerini söyleyen uzman doktor Çeliker, hastaların ilaçlarını periyodik olarak kullanmaları ve kısmi de olsa hareket halinde bulunmalarının önemli olduğuna dikkat çekti. Yaşlı vatandaşların evden çıkma yasağının esnetilmesi kapsamında belli saatlerde dışarı çıkma uygulaması ile ilgili de konuşan uzman doktor Aydın Çeliker, özellikle kalp hastalarının ani ve yorucu hareketlerden kaçınmaları gerektiğini belirtti.
Özellikle kalp hastalarında ağır kalp yetmezliği olan, ileri boyutta damar tıkanıklığı olan insanların birden zorlayıcı aktivitelere girişmeleri doğru değil.
Bu hastalarımızın yavaş yavaş aktivitelerini artırmalarını öneriyoruz. Örneğin yürüdüğü zaman zorlanırsa biraz dinlenmesini, temposunu düşürmesini, daha sonra biraz daha yürümesini öneriyoruz. Birdenbire çok hızlı, çok ağır tempoya girmelerini istemiyoruz. Ama fiziksel kapasitesi iyi olan, yürüyebilen hastalara da bir kısıtlama getirmemek lazım. Onlar istedikleri gibi yürüyebilirler ama herkese ben şunu söylüyorum. Lütfen kendinizle yarışmayın. Kendinizi zorlandığınız noktada çok fazla stres altına sokmayın. Biraz istirahat edin, dinlenin, tekrar yürüyün.
Son olarak hastane bünyesinde hayata geçirdikleri online görüşme sistemi hakkında bilgiler veren Doktor Çeliker, korona salgınının tümüyle bitmediğini ve özellikle havaların ısınmasıyla beraber bir rehavet havasına girerek tedbirleri elden bırakmanın büyük bir yanlış olacağı uyarısında da bulundu.
Sürecin yavaş yavaş normale dönme sırasında da hastalarımızı uyarmak istiyorum. Birden her şey bir gün uyandığımızda normale gelmeyecek. Yasaklar kalktıktan sonra da kendilerini kollamalarında özellikle kalp hastalarının fayda var. İyice güvenli olduğumuzdan emin olana kadar mümkün olduğunca çok kalabalık ortamlara girmezlerse ve önlemlerini sıkıca dikkat ederlerse bence iyi olur.